Arkadaşlar merhaba. Projelerle Swift eğitim serimizin ilk eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitimde hep birlikte bir NASA projesi geliştireceğiz. Projemiz tek bir ekrandan oluşmakta olup NASA'nın kendi internet sitesinden edindiğimiz A P I ile görseldeki bu görüntüyü yakalamaya çalışacağız. Bu projede A P I tarafından bize gönderilen tek bir verinin Swift tarafından nasıl işlendiğini öğreneceğiz. Şu ana dek, e, takip ettiğim Swift eğitimlerinde, gerek YouTube gerekse Udemy eğitimlerinde projelerde A P I verilerinin her zaman bir dizi içerisinde verildiği ve bu verileri Table View ve Collection View ile işlendiği eğitimleri gördüm. Fakat A P I tarafından bize gönderilen tek bir verinin nasıl işleneceğine dair açıkçası bir eğitim, bir video göremedim. Bu yüzden eğitim serimizin ilk eğitimine A P I tarafından gelen tek bir verinin Swift tarafında nasıl işleneceğini göstermekle başlamak istedim. Görüldüğü üzere ekranımızda bir adet, e, resim, bir adet başlık, bir adet açıklama ve şu sol altta gördüğünüz gibi bir adet tarih bilgisi bulunuyor. Bu verileri sizinle şimdi tek tek A P I'den çekerek işlemeyi öğreneceğiz. Siz de hazırsanız artık eğitimimize başlayalım.